Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. on dakikada fiil çatısı konusunu bugün işleyeceğiz sizinle.
Hocam mümkün değil.
Mümkün Rümeysa, mümkün, emin ol.
Hocam sizi kimse tutamaz.
O halde başlayabiliriz. Fiil çatısı konusu ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Nesne yüklem ilişkisi ve özne yüklem ilişkisine göre. Ö S Y M üç çeşit soru tipiyle karşılıyor bizi fiil çatısında. Bir tanesinde aşağıdakilerin hangisinde fiil çatısı bakımından diğerlerinden farklıdır sorusu. Diğer sorularsa nesne yüklem ilişkisi bakımından farklıdır. Özne yüklem ilişkisi bakımından farklıdır. Bu üç tipe dikkat ediyoruz. Soru tipine dikkat lütfen. Nesne yüklem ilişkisiyle başlayalım. Nesne yüklem ilişkisinde önce geçişli fiiller. Geçişli fiiller nesne alan veya nesne alabilen fiillerdir. Alabilen ne demek? Cümlede olmasa bile o fiil nesne alma özelliği, o kapasiteye sahip olması demek. Bunu nasıl anlıyoruz? Kolay bir yöntemimiz var. Onu kelimesiyle beraber fiilimizi okuyoruz. Onu kelimesi. Şimdi örneklerimize bakalım. Kitaptaki cümleyi beğendim. Onu beğendim. Bakın cümlenin tamamını okumuyoruz. Sadece yüklem pozisyondaki fiile onu kelimesini getiriyoruz. Onu beğendim. Evet, burası geçişli oluyor, mantıklı oluyor. Sabah evde buldum. Onu buldum. Onu buldum oluyor. O zaman burada geçişli fiil var diyebiliriz. Geldik geçişsiz fiile. Geçişsiz fiil nesne almayan veya alamayan, alma özelliğine sahip olmayan fiildir. Yine onu ifadesini fiilimizin hemen önüne getiriyoruz. Sonra okuyoruz. Anlamca saçma oluyorsa o zaman orada bir geçişsiz fiil vardır arkadaşlar. Bütün gün ağladı. Onu ağladı. Hiç böyle bir şey olabilir mi? Onu ağladı. Çok saçma değil mi? O zaman geçişsiz fiil var. Birden karşıma çıkınca korktum. Onu korktum. Bakın olmadı değil mi? Onu korktum, saçma oldu. O zaman orada bir geçişsiz fiil söz konusu. Oldurgana geldik. Oldurgan ise arkadaşlar geçişsiz bir fiilin R, T, dır fiilden fiil yapım eki alarak bunlardan bir tanesini alarak geçişli fiil olması. Bu ekler fiilden fiil yapım ekleri R, T'dir. Ne yaparsanız yapın bir şekilde geçişli yapar arkadaşlar. Burada önemli olan oldurganda dikkatinizi çekecek olan şey şu: fiilin bu yapım eklerini almadan önce geçişsiz pozisyonda olması. Onuyla beraber fiili okuduğumuzda saçma olması, anlamsız olması, böyle olursa ve R T'dir yapım eklerinden birini alırsa oldurganlık var demektir. Hadi örneklerimize bakalım. Bütün gün ağlattı. Önce T burada yapım eki olarak T almış. T'den öncekine bakıyoruz. Ağlamak. Bakın onu ağlamak olmuyor değil mi? T'yi koyunca zaten olacak. Yani bu yapım eklerinin özelliği geçişli hali mutlaka getirmesi.
Onu ağlattı. Evet, burada geçişsizken ne oldu? R T'dir yapım eklerinden burada T'yi tercih ettik. Yine geçişli hale gelmiş oldu. Evet, geçişsizken geçişsiz olursa oldurgan fiil. Birden karşıma çıkınca beni korkuttu. Onu korktu. Bakın öncesine bakıyorum. Onu korktu olmuyor ama onu korkuttu dediğimde oluyor. Evet, burada geçişliliği sağladı T. Fiilden fiil yapım eki. Oldurgan bu. Ettirgene çok benziyor. Oldurganı ve ettirgeni hep beraber değerlendirmeniz gerekiyor. Ettirgende başkasını ettirme anlamı olur sevgili arkadaşlar. Geçişli bir fiil iken bakın onu onuyla beraber okunduğunda o fiil sonrasında R T'dir yapım eklerinden birini aldığında yine geçişli olur. İşte biz buna ettirgen fiil deriz nesne yüklem ilişkisine göre. Hemen örneklere bakalım. Evi yeni boyattı. Bakın onu boyadı. Öncesine bakıyorum. Evet, geçişliydi. Onu boyattı. Aa, yine geçişli oluyor. Demek ki burada ettirgenlik var. Akşamdan beri onu bekletiyor. Bakın onu beklemek, öncesine baktım yapım ekten öncesine. Onu beklemek, evet geçişli fiil değil mi? Evet. Onu bekletmek yine geçişli fiil. O zaman ettirgen fiil deyin, yapıştırın. Şimdi özne yüklem ilişkisine geldik. Özne yüklem ilişkisinde de dört unsuru değerlendireceğiz. Önce etken fiil. İşi yapan gerçek bir öznenin bulunduğu fiillerdir. Gerçek bir özne olacak. Bakın bu özne gizli özne olsa bile, yani fail belli olacak. Kim yaptı bu işi o çok net ortada olacak. Çocuklar yeni kitap aldı. Kitap alma işini kim yaptı? Çocuklar değil mi? Kitap alan kim? Çocuklar, net. Alma işini yapan çocuklar belli. O zaman fiilimiz özne yüklem ilişkisine göre etken bir fiil. Her soruya cevap veriyor. Her soruya cevap veriyor. Cevap veren kim? O. Gizli özne ama yapan net belli mi? Evet. O zaman yine etken fiil söz konusu. Edilgene geçelim. İşi yapan gerçek bir özne yok ortada arkadaşlar. Gerçek bir özne söz konusu olmayacak. Buradaki özne sözde özne dediğimiz özne olacak. Başkası tarafından anlamı söz konusu olacak. Başkası tarafından anlamı. Ve e, L N yapım eklerinden birini mutlaka alacak. Bu L N yapım ekine dikkat edelim. Mutlaka fiilden fiil yapım eki olmak zorunda. Çünkü isim isime dair bir ek olursa biliyorsunuz fiil, fiil çatıları sadece fiilde aranır. İsme dönüştüğü an benim artık fiil çatısından bahsetmeme imkan yok. Mutlaka en son hali yapım eki olarak mutlaka fiil olması lazım. Bakalım. Akşam yemeği hazırlandı. Soruyorum kim tarafından? Cevap aldım mı? Alamadım. O zaman orada ne yok arkadaşlar? Etkenlikten söz edemeyiz. Edilgenlik var. Bir de yapım ekine bakıyorum. Var mı hazırlamak ve hazırlanmak? Ne yapım ekini tercih etmiş burada? Burada edilgenlik söz konusu. Yazın otele gidildi.
Bakın gitmek, gidilmek kim tarafından gidildi? Belli değil değil mi? Birileri var ama net bir şey söyleyemiyoruz. Gidildi. Burada L fiilden fiil yapım ekini almış. Evet, önce bakın arkadaşlar e, mutlaka bu yapım eklerinden biri olmak zorunda edilgende. Buna dikkat edelim. Şimdi geldik dönüşlü fiile. Dönüşlü de sevgili arkadaşlar özne hem iş yapıyor hem işten etkileniyorsa biz bu tür fiillere dönüşlü fiil diyoruz. Kendi kendine yapma, tek başına başarma, yapma anlamı olmak zorunda ve aynen edilgendeki gibi L, N fiilden fiil yapım eki olmak zorunda. Şimdi örneklere bakalım. Kızının başarısıyla övündü. Bakın övmek, övünmek ne burada? Fiilden fiil yapım eki. Övünen kim? O. Bakın özne de belli ve kendi başına yapıyor değil mi özne? Ve bu yapım ekini almış, N yapım ekini almış, fiilden fiil yapım eki dönüşlü. Etken ile arasındaki fark zaten N L yapım ekini almış olması arkadaşlar. N L yapım ekinden biri varsa özne hem iş yapıyor hem işten etkileniyorsa o zaman o fiil dönüşlü fiildir. Aylin mağazadaki elbiseye vuruldu. Bakın vurmak, vurulmak. Evet, fiilden fiil yapım eki L orada. Vurulmak, vurulan kim? Aylin. Bakın kendi kendine vurulma işini yapıyor değil mi? O zaman o da iş kendine, iş özneye döndüğü için orada ne vardır? Dönüşlü fiil vardır. Geldik işteşe. Eylem kök veya gövdelerine ş fiilden fiil yapım eki getirilerek yapılır. Bakın sadece ş fiilden fiil yapım eki getirilmesi mesele değil. Burada mutlaka arkadaşlar ne olması gerekiyor? Mutlaka en az iki özne olacak. Ş ekinden sonra iki özne olacak, ona bakacağız. Karşılıklı veya birlikte yapma anlamı var mı ona bakacağız. Şimdi işteş fiilin örneklerine gelelim. İmza kuyruğunda saatlerce bekleştiler. Hemen ne yapıyorum? Bakıyorum şey fiilden fiil yapım eki var mı? Var. Peki en az iki özne var mı? Yine var. Karşılıklı veya birlikte yapma anlamı var mı? Bakıyorum bekleştiler, bekleşme beraber yapılır. Evet, birlikte yapma anlamı var. O zaman bu işteş bir fiildir. Kardeşimle mektuplaştık. Bakıyorum şey yapım eki var mı fiilden fiil? Evet var. Mektuplaşmaktaki şey fiilden fiil yapım eki. Peki en az iki tane özne var mı? Var. Peki karşılıklı veya birlikte yapma anlamı var mı? Evet, burada karşılıklı yapma anlamı söz konusu.